İyi akşamlar Kadir Bey, ne alırsınız?
Her zamankinden.
Oo, bonusa geçmişsiniz Kadir Bey.
Bu da mı basına yansıdı?
İçime doğdu desek.
Tertemiz kalbin var senin.
Buyurun soda limonunuz.
Bu benim, bunlar kimin?
Bunlar da bonusu Kadir Bey.
İyi akşamlar.
Oo Kadir Bey, Bonus Plus'a geçmişsiniz.
Kulislerde mi konuşuluyor?
Cidden bir ekolsünüz Kadir Bey.
Rica ederim. Hepimiz bir ekolüz. Bunlar ne?
Bunlar da Bonus Plus'tan.
Çok güzel. Ama siz daha da güzelsiniz. Her zamankinden.
Oo, bonusta son nokta, Bonus Premium Kadir Bey.
Nefes alsak haber oluyor.
Kadir Bey olmak kolay mı Kadir Bey?
Oo, burası coştu ya.
Bonus Premium gibisi yok Kadir Bey. Sizin gibisi de yok.
Abi çok iyi olmuş be.
Bonusunuzu daha sık kullanın. Bir an önce Bonus Premium'a geçin. Türkiye'deki bedavası en bol kredi kartı. Bonus Premium. Garantiden.